Çalışa çalışa olacak. Hep birlikte çalışacağız.
Aynen, aynen inşallah.
Hep birlikte çalışacağız.
İnşallah. 1 Nisan itibariyle ne kadar değişeceğini, neler yapılabileceğini göreceğiz.
Değişmesini istiyorum şeylerin.
Sağ olun. Sağ olun.
Destekliyoruz gerçekten.
Elimizdeki bütün fabrikaları gitti. Buradaki Süperbank gitti. Polis okulu gitti. Yani bunların köytaş gitti. Bunlar burada olsa daha iyi olmaz mıydı?
Olur. Tamam.
Yollarımız geldi görüyorsunuz.
Tamam. Bundan sonra buranın bütün sorunları bu adamlardan sorulur.
Çevremize hep anlattık her şeyi.
Tamam, tamam, tamam.
Demeye gerek yok. Değişim şart.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Kolay gelsin, başarılar.